Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız. Şu anda başladık. Muhammed abim oynuyor. Adı da Muhammed abimin. İki tane abim var. Bir tanesi Muhammed, öbürü Mesut Kerem.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Şimdi Muhammed abim oynuyor ortanca. Ben en küçük olduğum için başladık. Şimdi başladı. Tabletimde çok fazla alan yok. Bittiğinde çok fazla bana kızmayın. Kızmazsanız sevinirim. Bu yüzden iyi bir şey olabilir video. Bunu iyi bir videoya çevireceğim. Çevirmeye çalışsam daha iyi olabilir. Çünkü şu anda abim oynuyor. Dayım daha güzel oynuyor da şu anda biz Bursa'dayız. Zaten Shorts'ta da size söylemiştim Bursa olduğunu. Şu anda Bursa'dayız. Dayımın bilgisayarı monitör aşırı büyük. Monitör şöyle bak bakın. Şöyle bir dev. Dev gibi bir şey yani. Şimdi tekrardan şeyine koydum. Ayrıntılar çok önemli. İnşallah ta inşallah tablete bilgisayarın sesi geliyordur. Çünkü kulaklık kimsede takılı değil arkadaşlar. Normalde direkt ben o masanın üstüne koyduk, orada duruyor. Ben bir abime soracağım ben oynayabilir miyim diye. Ben oynayabilir miyim Muhammed abicim? Hayır dedi. Ne? on dakika sürebilir. on dakika sonra ben oynayacağım. Tabii şey yeterse. Hatta beş dakika olsun. Tamam. Abime sordum. Evet dedi. beş dakika sonra videoya bakacağım. beş dakikalığına hemencik ben oynamaya başlayacağım. Seslendirmeyi de hala ben yapmış olabilirim. Ben oynarken de. Ama inşallah süremiz yeter oynarken. Bazı fotoğraflar sildim işe, işe yaramayan. Onları normalde silemiyordum. Sonunda bir dayımla, dayımdan bir yardım alıp sildim. Şimdi birazcık sessiz bir videoya başlayın. iki dakikalığına bir işim var, ben geliyorum. Su içeceğim mutfaktan. iki dakika bekleyin arkadaşlar. Muhammed abi size seslendirme yapsın.
Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Çok güzel araba kullanıyorum. Drift. Yalnız yaya geçitleri çok sıkıntı. Yapmamızı istediğiniz başka içerikler varsa söyleyebilirsiniz. Ee, bu iki gün içerisinde istediğiniz oyunları oynayabilirim isterseniz.
Çünkü gerçekten güzel bir oyun G T A beş. Oynamanızı tavsiye ederim. Şu an zaten, e, G T A'da geziniyorum. Gereksiz. Siz yorumlarda,
Arkadaşlar suyumu içtim. Tekrardan merhaba. Geldim ben.
yorumlara yazarsanız ne oynayalım veya G T A'da ne yapalım diye yaparız.
Ama biz yarın akşama doğru buradan gideceğiz. İyi bir bilgisayarımız olmayacak. Evdeki bilgisayar birazcık azıcık iyi ama onda G T A beş yok. Minecraft var. Minecraft ve bir tane yar- yarış arabası var. On- onları oynarız. Sizle. Zaten bir tane Minecraft videosu atmıştım bir buçuk dakikalık ev tanıtımı. İşte o videolar gayet iyi bence bana göre. Ben size sormak lazım ama dayım zaten birazdan gelecek. Beşinci dakika olduğunda son bir dakika kaldı zaten. üç dakika elli dokuz saniye şu an. Erken. Vereceksin. Arkadaşlar abim verecek bu arada. Söyleyeyim. Ben şu anda hiç oynamadım. Bu videoyu bayağı bir çekmeye çalıştım ama tabletimde çok yer olmadığı için hepsi de çok iyi olmadı. Şimdi en fazla üç dakika, hatta tam dört dakika olmuştu. Tekrardan video durdu. İşte o zaman biz de şey yaptık. Şu anda bayağı bir fotoğrafımı sildim. İşe yaramayanları videolarımdan hiç silmedim de. Videolarım güzel mi değil mi?
Arkadaşlar videolarımıza like atın. Abone olmayı unutmayın. Daha çok içerikler gelecek.
İnşallah arkadaşlar.
Şu an bir çılgınlık yapacağım. Tüm polisleri başıma toplayacağım. Ne dersiniz?
Bence de o arkadaşlar. beş dakika olacak. Tam beş dakika şu an.
Aa, ezemedim arkadaşlar. Aman tanrım. Beklesinler on. Anana.
Arkadaşlar bu videoyu durduracağım. Açtı tamam. Hepinize devam ediyoruz arkadaşlar. Bir videoyu durdurdum geldim. Abimden istedim ama vermedi. Durdurduğumda istedim sadece ama vermedi. O yüzden şu anda birazcık da olsa abim oynuyor. Ondan sonra inşallah bana da verecek. Ben de oynamak istiyorum çünkü. Şu anda G T A beş. Biz yarın pazar akşamı yokuz burada. Benim daha ödevlerim var. Onları yapacağım. Bayağı bir işimiz var yani burada. Yengem doğum yaptığı için geldik. Yoksa yani normalde arabamız da yok. Araba, arabayı sattık biz. Şey aldığımız için, ev aldığımız için Dubleks. Ters dubleks. İşte bu arada bir yıldız oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir yıldız. Yavaş yavaş gidiyor ama.
Arkadaşlar arabamız bir tık sıkıntılı. O yüzden arabayı hemen değiştirmemiz lazım.
Burada da harita var. Haritadan polisler gözüküyor. Ama polisler bir tık uzakta gibi. Uzakta evet, bir tık. Şöyle bakın.
Şu an arabayı değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Yoksa araba gitmiyor. Gördüğünüz gibi.
Arabayı değiştirmezsek burada kalabiliriz. Polisler ve bizi öldürebilir. Ölürsek beş bin lira şey parası ödüyoruz. Eline silah alman lazım Muhammed'im.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Şimdi kardeşim ee, şimdi kardeşim
Şimdi, şimdi seslendirmeyi abim yapacak.
ben ben yapamayacağım arkadaşlar. Çok kötüyüm. Karnım ağrıyor.
Karnı ağrıyormuş. Şimdi gitti. Ben de şu anda seslendirmeyi, hem seslendirmeyi hem de oyunu oynayacağım. Hadi bir araba bulalım. Hatta kendimize ilk önce bir silah alalım ya. Değil mi arkadaşlar? Buradan bir alalım. Aldık. Gidelim. F'ye basarak hemen bu arabayı alalım. Ve gidelim. Bir şeylere bakmamız lazım yani artık. İnşallah kavga istemez. Geliyor arkamızdan. Kaçın arkadaşlar. Kaçalım kaçalım. Aman aman aman. Hadi gidebiliriz. Oyunda birazcık gezeceğim. Daha iyi arabalar gördüğümde alacağım onları. Görürseniz yorumları yazın. Ben onları yine alamayacağım ama yine de yazın siz. Böyle gidiyoruz şu an. Yanımda şu an kimse yok. Abim karnı ağrıdığı için gitti. Dayım da şu anda arkadaşlarının yanına gitti. Şu anda tekim. Seslendirmeyi de ben yapıyorum. Oyunu da ben oynuyorum. Otobüs var. Hemen ondan bir sıyrılalım. Önümüzde polis